3 saat birlikteyiz. Son sayfa etiketi de sizi bekliyor sevgili izleyicilerimiz. Bize sorularınızı, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Her konuyu konuşacağız. Şimdi sıcak bir haberimiz var. Hemen onunla başlayalım. Galatasaraylılar için üzücü bir haber ama aslında hepimiz için üzücü bir haber. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde temsilcimiz Galatasaray ve PSV ile çok kısa bir zaman sonra da bu hafta içinde maçı olacak Galatasaray'ın ama Falcao'dan bir sakatlık haberi geldi. Galatasaray'ın antrenmanının detaylarında yer aldı bu sakatlık haberi. Bu rahatsızlığı nedeniyle antrenmanda yer almadığı belirtildi. Falcao'nun sakatlığı çok alışılmamış bir durum değil ama özellikle tam da şu süreçte üzdü. Ne düşünüyorsunuz?
Can sıkıcı. Üzüntü verici. Neden üzüntü verici? Ülke puanı açısından Galatasaray'ın bu turu geçmesi gerekiyor. Bu turu geçememesi durumunda zaten ciddi anlamda ülke puanı açısından problem yaşamış olacağız. Ve burada Falcao gibi önemli bir ismin kadroda olmayacak olması Galatasaray adına bir hücum eksikliği mutlaka yaratacaktır ki gelen haberler kampta Falcao'nun gerçekten çok iyi gittiği yönündeydi ama bu sakatlıkla birlikte muhtemelen Fatih Hoca'nın bazı planları değişmiş olacaktır. Değişecektir. Eğer ki maçta oynamayacak durumdaysa, yani maç saatine kadar, maç gününe kadar bakarsınız sakatlık çok önemli değildir. Kadroya girer, oynayacaktır da ama şu anki görünen tabloda Falcao'nun yine sakatlanıyor olması Galatasaray'ın acilen o bölgeye Falcao ile Muhammed var diye değil, Falcao sanki hiç yokmuşçasına bir golcü transferi yapması gerekiyor gibi gözüküyor.
Yeni bir transfer yolu <laughs> çıktı tabii.
Evet.
Bu PSV maçı için sorular geliyordu işte Falcao mu Mustafa Muhammed mi olur diye ki iyi bir Falcao'yu tercih eder böyle bir maçta Fatih Terim diye de konuşuluyordu Serdar Kelleci ama görünen o ki yine maça çıkmadan sakatlanan bir Falcao ile karşı karşıyayız.
Yani Serkan Korkmaz az evvel tweet atmış. Fabrika ayarlarına geri döndü diye. Yani bu şaşırmadığımız bir süreç. En kötü olan taraf bence bu. Yani Falcao'nun sakatlanmasına şaşırmıyoruz. Burada bir müzmin sakatlık mı var, ne var? Bunun tespit edilmesi ve açıklama yapılması gerekiyor. Ama geçtiğimiz hafta benim aldığım haber şuydu. Falcao'nun idmanlarda çok iyi oldu.
Evet.
Gerçekten çok formda oldu ve PSV Eindhoven maçında da Falcao ile başlayacaktı Galatasaray ama planlar alt üst oldu. Belki de hayır oldu. Onu da söyleyebiliriz. Yani bir taraftan. Çünkü yani Falcao geçen sene de Fatih Hoca'yı çok yanılttı. Hatta çift santrfora geçmesine sebebiyet verdi.
Evet.
Sağladı demiyorum, sebebiyet verdi.
Dengeleri bozdu.
Tabi bu yüzden de bence hayır da olabilir. Bazen şer gördüğümüz şeyler hayıra doğru vesile olabilir.
Ben merak ediyorum bu konuyla ilgili izleyicilerimiz neler yazacak. Çünkü eminim isyan edeceklerdir.
Mutlaka.
Çok zaten bütün sezon boyunca ki bir önceki sezondan beri bu durumdan şikayetçilerdi.
Ama bakalım nasıl olacak? Belki de iyileşir, belki çok ciddi değildir sakatlığı. Bu arada şunu da söyleyelim. İlerleyen dakikalarda Emre Kaplan'la bir telefon bağlantımız olacak. Bu sakatlığın detaylarıyla ilgili bilgi alabiliriz kendisinden. O yüzden ayrılmayın bizden. En sıcak haberleri bize Emre Kaplan verecektir ilerleyen dakikalarda. Tabii biraz daha bekleyelim bakalım bu sakatlığın yani seviyesi neymiş. Evet, isyanlar gelmeye başladı.
Başladı mı?
Tabii zaten aldığı para bize yeterince zarar veriyor <laughs> diye.
Tabii şu da var artık. Gerçekten önemli bir sakatlıksa transfer dönemi de geldiği bu süreç içerisinde satılma olasılığı da iyice düşmüş olacak.
Evet, zaten asıl şikayet ettikleri durum bu Galatasaraylıların.
Evet. Altında bazen böyle durumların oyuncuyu kadroya almanız gerekiyor. Oyuncu transfer görüşmesi yapıyor. Bazen bazı takımlarla anlaşmak üzere oluyor ve riske atmamak adına da oynamak istemiyor ve sakatım diyebiliyor. Altında böyle bir sebep de olabilir. Bunu bilmiyoruz. Çünkü açıklama çok net olmadığı için.
Evet, açıklama antrenman detayıydı. Hemen orada başka detaylar da var.
Evet.
Onları da paylaşalım isterseniz. Taylan Antalyalı ve Jimmy Durmaz takımdan ayrı özel bir program dahilinde çalışma yaptı. Bir de diğer antrenmanda saat 11'de yarın yine Metin Oktay tesislerinde gerçekleşecek. Onu da hatırlatmış olalım. Gerçekten merak ediyorum nasıl olacak? PSV maçı her türlü zaten zor bir maç, önemli bir maç.
Tabii.
Bunu Fatih Terim de söylüyordu. Transfer gelse de gelmese de yine önemli bir maç ve garantisi olan bir maç da değil.
Tabii.
Karşınızdaki rakip hafife alınacak bir rakip değil. Eksiklerdeki Covid vakaları ile ilgili de haber gelmişti biliyorsunuz.
Tabii.
Böyle bir kara bulutlar bu maç öncesinde sanki Galatasaray'ın üstünde.
Ya doğru ve kadro kurmakta güçlük çekebilecek Galatasaray. Çünkü bazı bölgelerde özellikle iç diye tabir ettiğimiz sağ iç, sol iç bölgelerinde oynayacak oyuncu sayısı biraz sınırlı. Hakeza sağ tarafta da aynı şekilde hocanın nasıl bir tercih yapacağını merakla bekliyoruz tabii ama çok kısıtlı imkanlar var. Sol bekte yine problem var. Yani Galatasaray PSV Eindhoven maçına hangi kadroyla çıkarsa çıksın yine eleştirilecek maç sonunda. Tabii ki çok iyi bir sonuç alırız umarım da eleştirilmez tabii ki ama burada yönetime de tabii ki mutlaka bir rol düşecek.
İnşallah.
Çok zor bir maç. Yani PSV Eindhoven'la yapacaksınız ve adamlar çok ciddi bir şekilde hazırlanıyorlar ama Galatasaray şu an eksik kadroyla. Çok büyük bir gelirden olabilir Galatasaray. 20-25 milyon eurodan bahsediyoruz. Yani buraların önemsenmesi gerekiyor. Tabii ki şimdi finansal fair play açısından mali tablolar çok olumlu değil ama yatırımınızı buraya doğru yapmanız gerekiyor. Şampiyonlar Ligi öncesinde verilmesi gerekiyordu bu kararın. Ama tabii bu yönetime mi yazar? Bu yönetime yazmaz. Niye bu yönetime yazmaz? Çok kısa bir zaman diliminde bu transfer sürecini çözümlemek çok da kolay bir iş değil.
İzleyicilerden gelen mesajlar şu seviyede, hiç şaşırmadık Falcao'nun sakatlanmasına diyorlar.
En kötü tarafı bu.
Yani şöyle tabii 2 sezon toplamda 10. sakatlığı ve 48 tane maç kaçırdı. Bu 49 olacak eğer bu maçta oynamazsa ve bir
Bilmiyorum, var mı Galatasaray'ın tarihinde böyle bir futbolcusu?
49 maç dediğimiz toplam resmi maç olarak bir sezon. Yani iki sezonun birini sakat geçirdi bu oyuncu.
Kayıp.
Tabii.
Kayıp ve 5 milyon euro maaş veriyorsunuz. Primlerle birlikte 6-7 milyon euroya tekabül ediyor. İki sezonun birinde oynamayan bir isimden bahsediyoruz. Transfer süreci çok tartışılmıştı ve o dönem Fatih Hoca'nın istemediğini çok net bir şekilde biliyoruz. Fatih Hoca Falcao transferini istemiyordu. Sonrasında transfer tabii ki bir şekilde taraftarın çok istiyor olması, yönetimin bunu bir gövde gösterisi haline getirmek arzusu içerisinde olmasıyla birlikte transfer gerçekleşince hoca elbette ki Falcao'yu sahiplenmek zorundaydı ve sahiplendi. Ama bugün gelinen noktada bu transferin ne kadar hatalı olduğunu bir kez daha bize tarih gösteriyor.
Böyle şeyler düşünmeyelim, işte bilerek sakatlanıyor gitmemek <laughs> için vesaire gibi yorumlar yapmayalım. Hiç böyle kariyerli bir futbolcunun sakatlanmak için bir şey yani yapması mümkün değil.
Pek istemeyen oyuncu yine gitmez.
Atabey demiş ki Falcao'nun sakatlanması değil, idmana çıkması haber yapılsa daha çok ilgi çeker <laughs> bence demiş. Maalesef bu şekilde alıştılar ilk
Hı hı.
Tabii.
futbol severler Falcao'nun durumuna. Galatasaray'ın da tarihine daha şimdiden ya böyle bir oyuncu geçti. Yani normalde belki böyle büyük bir yıldız geldi ve başarılı oldu diye geçecekti ama maalesef hep o listelediğimiz hayal kırıklıklarına bir yenisi eklenmiş oldu.
Doğru.
Şimdi acaba kim oynar? Yani işte Mustafa Muhammed mi? Orada başka bir yola mı gider? Şimdi PSV olunca Babel de bir akla geliyor.
Tabii.
Ne düşünüyorsunuz?
Yani muhtemelen Mustafa Muhammed gibi gözüküyor. Yani ilk akla gelen isim Mustafa Muhammed olacaktır. PSV ile alakalı da şu bir gerçek. Genellikle <coughs> bu tarz eski takımı ya da eski ligi durumlarıyla alakalı o ligde bulunan oyuncuyu tercih etme yolunda düşünceler oluşabiliyor.